Mensuplarımız, öncelikle hepinize hayırlı günler dilerim. Hoş geldiniz. Şu anda Balıkesir Otobüs Terminalindeyiz. Yanımızda üniversitelerimizde eğitim görecek, bu yıl öğrenim hayatlarını Balıkesir'de başlayacak olan ya da sürdürecek olan gençlerimizle beraberiz. Şehrimizde biliyorsunuz iki üniversitemiz var. Balıkesir ve Bandırma 17 Eylül üniversitelerimizde 50 bine yakın gencimiz öğrenim görüyor. Ve özellikle hükümetimizin, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın bu yıl özellikle barınma konusunda gençlerimizin her birinin muhakkak sağlıklı, güvenli koşullarda barınma imkanına kavuşarak, bu imkanlar kendilerine sağlanarak en huzurlu ortamlarda bulunmaları, öğrenim hayatlarını bu şekilde devam ettirebilmeleri için bütün valiliklerimizde gerekli önlemlerin alınması istenildi. Biz de 2 aydır bu sürece hazırlanıyoruz. Gerçekten büyük bir çaba göstererek ilimizdeki öncelikle yatak kapasitesi, yurtlarımızdaki Gençlik Spor Bakanlığımıza bağlı yurtlarımızdaki yatak kapasitesini arttırdık. Bu kapasiteyi 7 binlerden 10 binlerin üzerine çıkardık. Yani %30'un üzerinde bir artışla gençlerimiz daha çok barınma imkanına kavuşmuş oldular. Yurtlarımıza ranza sistemleri yerleştirdik. Buna ilave olarak özel yurt ve pansiyonlarda da bir artışa gittik. 400'ün üzerinde yine ilimizde özel yurt ve pansiyonların kapasitesini artırdık.
Uluslararası Ticaret Lojistik Bölümü 2. sınıf öğrencisiyiz ikimiz de. Ya çok güzel karşılandık. Biz zaten Gebze Kocaeli'nden geliyoruz. Zaten benim ikinci üniversitem bu. Ben Mersin Üniversitesi'nde okudum önceden. Mersin Üniversitesi'nde böyle karşılanmamıştım. Gerçekten çok güzel bir deneyim oldu benim için. Ve böyle bir belediyenin, valimizin böyle bir teşrifte bulunması, görüşecek olması bizi gerçekten gururlandırdı. Ki zaten öğrencilere ne kadar da düşkün bir yer olduğunu gösteriyor Balıkesir'in.
Mahmut Esat Çelep, ben de Uluslararası Ticaret ve Lojistik 2. sınıf öğrencisiyim. Şehir olarak güzel. En azından bir tarihi var, geçmişi var. Bizi onurlandıran bir tarihi var.
Gökdeniz Bal, ben Giresun'dan geliyorum buraya. Güzel Sanatlar Fakültesi kazandım, Baskı Sanatı bölümü. 10 gün burada kaldım Seyahat Sever projesi için, sınav falan açıklandı. Kazandım. Şimdi geldim arkadaşlarımla beraber. Güzeldi ilk başta. Ayvalık'a falan gezdik. Yani Balıkesir ilçe olarak da güzel. İnsanlara da güzel yani. Olanakları da var. Yani bütün hocalarımla konuştum. Burayı çok beğeniyorlar. Herkes burada kalmamı söyledi. Ben grafiğe falan geçiş yaparım diye düşündüm. Bence yapma dediler. Baskı sanattan devam et dediler.
Ben Hakan Damar, Hatay'dan geliyorum. Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesi'ni bu sene kazandım. Kazandığım için mutluyum. İlk geldiğimde tek gelmiştim. Kız KYK'da bizi misafir olarak aldılar. Çok iyi bir karşılama vardı. Buraya geldim, Sayın Valimiz de bizi karşıladı. Çok memnun kaldım yani. Yedekte olmama rağmen hemen yurt çıktı bana. Hocalarımızın eğitimi çok kaliteli olduğunu duydum. Hocalarımızla da tanıştık. Çok samimi insanlar. Gerek büyüklerimiz olsun tıp fakültesinde çok yardımcı oluyor herkese. Şehir olarak da çok güzel.